Oh, goodness me, what a dream.
Evet, her şey bir rüyaymış.
Yani normalde biz evimizde böyle tipe bak, oynayışa bak.
Aynen. Böyle böyle yürüyoruz bir de.
Mmm.
Evet, sen de geliyorsun lan.
Smells good.
<laughs> Hadi. Sen ilerle yap.
<laughs>
Sen <laughs> TV programı gibi. Önden sen ilerle ki şeyleri sen gör hep.
Morning, dear. I made your favorite breakfast.
Bu kim?
Sean diye işte. <laughs>
Oh, Mr. King from across the street is going out of town for a few weeks. He was wondering if you could check his mail for him. Oh, and your friend Pierce called. I'm sure he has some crazy new get-rich scheme. Oh, that Pierce. Such a card. And someone named Dex stopped by earlier. I didn't recognize him, so I just sent him away.
Sen ara sahneleri göremiyorsun ama ya. Keşke sen kursaydın.
Gördüm.
Keşke sen kursaydın.
I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could you fetch it, dear?
Hadi gidelim gazeteyi alalım.
Sure thing, dear.
İlerle.
Arka.
Sen sen git de sen yap diye şey yapıyorum.
Bu nasıl bir... Aha.
I diddly eye, neighbor.
Git gazeteyi al.
Ooh, I wonder what's going on in the world today.
Oğlum.
Al lan. <laughs> Spamla spamla spam. Ha.
You ready to meet the fine people of Steelport? <laughs> Well, get in the car.
Hadi arabaya gidelim.
Don't I usually drive?
Sen sür.
It's your world. Go ahead.
Her sen sür. <laughs>
Hadi hadi. Sen niye arkaya biniyorsun?
Öyle yaptı valla.
Abi çok saçma ama. Ama çok saçma ya. Neyse.
Ama ya.
Zaten sağ sol sağ sol sen
Ve-
They sure are anxious to meet you.
yapamıyorsun.
They?
<laughs>
Yani ben sağ sol yapamıyorum. Sadece gaz fren yapabiliyorum.
You do have a queer sense of humor.
Why does this all look so weird?
Now, what's that you say?
Something's wrong. This is all...
Can't wait to get out to the lake this weekend. I hear the fish are really biting.
The Fisher. What are you talking about?
Don't you worry now. We're almost there.
What's going on?
Evet. Tüm oyun böyleymiş değil mi?
I think there's something wrong with this
Düşünsene.
<laughs> Oyunun sonuna
car.
Well, here we are.
gidiyor.
Why don't you glad hand a bit?
Evet. Dışarı ışınlandı ben.
We got time.
El salla herkese.
E bu başkan ve başkan yardımcısı.
Aynen.
İkisi de aynı giyiniyor ama birbirine ayrılamıyor.
<laughs> İşte karıştırsınlar diye.
Aynen.
Confound it, my toe!
Ayda. <laughs> Ayağını vurdun.
Can I get a picture?
O canı alınca bak yerden can toplayınca canın artıyor. Onu öğretiyor sana.
Aw, thank you kindly.
Tipe bak Allah aşkına. Pozlara bak.
Looks like it's time. Your public is waiting.
Gir içeri.
Oh my stars, it's the president! Hi, how are...
Hayda.
What
Lag var adamda.
We don't use that kind of language here in Steelport.
Şey sövünce biplendi gördün değil mi?
Siz ne ayaksınız lan?
<laughs>
Bu da bir yani.
Sence ne olabilir yani en son uzaylılar tarafından kaçırıldık.
is going on? Where the f am I?
O bende hatalı. Ben de çok karıştı oralar. Oh sen arabadasın zaten.
Aynen.
Get out of here.
İlerleyemiyorum. Ha tamam.
Hello? Hello?
Bu Kinsey dediği bizim ekipten.
Kinzie? Kinzie, where are you?
Finally!
Kendisi hacker.
No time to explain, but you have to break free.
Break free from what?
The place you're in isn't real. Whatever it's doing, you need to stop.
Bu arabalar hep böyle mi gidiyor?
I'm taking a car.
Oyun normal oyun içinde böyle gitmiyor.
Okay, good. There's a park nearby. Head there and give me a sec.
Ama oyunda araba sürme dinamiği biraz garip. Ondan.
Muhtemelen bok gibidir.
Yani gerçekçi değil öyle diyeyim sana. Oyundaki hiçbir şey gibi
Brace yourself.
Brace for...
gerçekçi değil. Al, al işte.
Oh my God!
<laughs> Arabadan attı bizi.
Ne oldu bir anda?
Araba yok oldu. Biz de düştük işte.
I need some more time before I can get you out. It'd be really helpful if you could just be you.
Be me?
The simulation is all about normalcy, pleasantry, order, balance, and
Oğlum birine denk getirdim böyle çok güzel vurdum lan.
unleash hell.
Helal.
Whoa.
Sık etrafa.
Keep it up! The simulation is resisting, but just keep going.
Canın biterse öldürdüğün düşmanlardan can çıkıyor. Onları koşarak alabilirsin. Of çok fena headshot atıyorum ha.
You need to do more. Bigger! Hold on, I'm sending you something.
Parka gel. Gel gel gel.
Find the cat fountain. I left you a present.
Öf.
Bazukayı al. Diğer tarafından. Ha.
Jeepers, this is peachy.
Sık etrafa şimdi. Şu sol üstte bar var ya, 100.000 diyor. 100.000 doldurana kadar sık araba patlat. Adam öldür, bir şeyler yap.
Don't worry, everyone loses to me.
You're doing great. The simulation is... Oh, no. Wait a minute.
Wait, wait, wait. Wait, a what? What's going on?
Hayda.
Bu kim o?
Şimdi bunu öldüreceğiz. Sık, sık.
Couldn't leave well enough alone, could you? You had to push and push and push. I hope you've enjoyed your last moments.
Sık. Güzel.
I'm impressed.
Where the hell are... Ah, fuck me.
I should have realized a prison of peace would never hold a sociopath like yourself.
Hayda. Bizi simülasyona koymuş.
I'm more of a puppy shrub.
A rose by any other name.
Are you trying to kill me or sleep with me?
Trevor.
Charming.
See, there you go with those mixed messages again.
Then allow me to be perfectly clear. I am the architect of your reality. I build what I want. I destroy what I want. And your bravado means
Bunlar bizim binalar işte. Planet Saint falan diyor ya.
Ha.
Şu an kendi istediğine göre dünya oluşturuyor bize işte.
Şimdi mod.
fighting back is pointless, my friend. There's nowhere to run. You belong to me. Now, on to more pleasant things. I'm going to place you in your new home. Try to run again, and I'll destroy your pitiful planet. TTFN.
Diyor ki kaçmaya çalışırsan senin gezegenini yok ederim diyor.
My friends, each of you are guilty of crimes against the Zin
Muhtemelen bunun sonunda şey olacak.
Ne olacak?
Empire.
Biz bundan çıkacağız.
But today is your lucky day.
Bu simülasyondan çıkacağız.
Today, you get to be a part of a new work release program.
Oo, sen çok zekisin ha. Oğlum sen zeka mısın?
Nasıl? Ben zekayım oğlum.
Swear your and I will empower you to be wardens of Simulation 31.
Öf.
You have one purpose: torment the
Bu köpek gibi yaratıklar var ya.
Ha,
President of the United States.
Oyun içindeki mini bosslar işte. Bunlarla kapışacağız. Bunlar da bayağı güçlü yani, <laughs> öyle şey değil.
Beyond that, the world is yours to toy with. Ravage it, indulge in your basest desire.
anladım.
It makes no difference to me. Just leave the prisoner alive.
Şimdi oyunda simülasyonun içinde olduğumuzu öğrendiğimize göre oyundaki çoğu şey biraz mantık çerçevesi içine oturacak.
I want them broken, not dead. Go now and tear their world asunder.
Çok spoiler vermek istemiyorum. Oynarken öğrenirsin. Ama güzel şeyler oluyor ileride. Nasıl şu ana kadar oyun? İlgini çekti mi yani?
Ne?
Şu ana kadar nasıl buldun oyunu?
Biraz değişik. Yani
Sıktı mı peki?
oturur oynar mıyım bilmiyorum.
Ha.
Ya sıkmadı da.
Oh, head rush.
Ya çok fazla ara sahne var şu
Where am I?
Come in, President.
anda.
Can
Ya oyunun başı
Biraz
you hear me?
olduğu için o.
Yeah, I can hear you. And how the hell am I
Daha yok bundan sonra.
John Wick gibi olsun.
hearing you? I don't have a phone on me.
I just patched myself into your simulation and projected my voice through the audio system. You should be able to hear me from anywhere.
Şimdi ne yap biliyor musun?
You don't have to yell.
Okay,
Ha,
Shift'e basılı tutarak bir arabanın yanına gel, E'ye bas.
Kinzie, I'm unarmed here. How about getting me out to rebuild it? You know, add more defenses, more weapons, a few underground jet hangars.
Are you serious?
Hell, maybe even a few more stripper poles in the bedrooms.
Soldan.
More? You already had some stripper poles?
I had one installed like the first day I was in office.
Wow.
Oyunda bazen böyle şey oluyor.
How's that big going?
Not sure. It's looking for
Simülasyonda olduğunu göstermek için
Zinyak put his people all over the city here.
From what I can see, a lot's been taken over by the Zin.
böyle çözünürlük düşüyormuş gibi şeyler oluyor.
There's alien technology everywhere.
You gotta be enjoying this.
Just a little.
It's just like my driving.
Tabelalarda Obey Zinyak diyor. Zinyak bu.
Don't worry, it isn't real.
Az önce konuştuğumuz uzaylı. Evet aşağı. Evet. <laughs> Evet.
harika.
E'ye bas. <laughs> Ben süreyim Allah aşkına.
Ben sür kanka.
Araba var mı? Var şurada.
Neye basacağız?
E'ye. Bas E'ye. İt be.
Üf, sese bak arabadaki. Sen de şu an lag oluyor mu ben arabayı sürerken?
Biraz.
<laughs> Ben de bayağı oldu. Şimdi olması lazım. Aynen oldu, tamam.
Hope you got something useful, because the cops are swarming your location.
Şu hedefleri vuracağız şimdi. Aynen.
Haven't they heard of the Second Amendment?
Zinyak's running this place. I don't think the Constitution holds any weight here.
You're just better than everyone.
Sık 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 polisleri sık.
So now what? I just keep my head down until you can pull me out of this place?
Not yet. There's a Zim patrol close to you that'll need to be cleared out before that happens.
Gel.
That is, if the president's up for killing aliens.
Atla arabaya.
I thank you, Miss Press Secretary. That sounds like a perfect idea.
What can I say? I'm good at my job.
You're just not good at subtle.
True.
Lastik patlamış ama. İçeri gir içeri. Üşüteceksin. <laughs> Hop.
Hey, guys, you looking for me?
Aha.
Just kill them and leave already.
Buradaki herkesi öldüreceğim. Burası bayağı zorlu. Canına dikkat et. Benim canım bitti neredeyse. CTRL ile eğiliyorsun. Arabanın arkasına falan geç.
Good to be the president.
Öleceğim ben neredeyse.
Okay, time to lay low for a bit.
Helal be.
Use my warehouse. It's not far.
Tokatladık oğlum.
Isn't there a nice hotel or something I can use instead?
Aynen.
What's wrong with my inner sanctum?
Gel.
Oh, no, nothing. Nothing at all.
Artık yeni şey bu.
Kinzie? All your stuff's gone.
<laughs> Mekanımız.
What? Damn it!
Yani.
Zinyak removed all signs of the Saints from the simulation. That means...
There's no more safe houses for us in the city.
Right.
So what do we do about that?
Not sure yet. Though any help you can give with gathering information on systems in the simulation would be useful. I'll leave any tasks I have for you in the quest section of your hub.
Got it. Anything else?
Just hang in there. I promise I'll find a way to get you out.
The sooner the better.
Ses benim mikrofondan geri mi yansıyor lan acaba? Neyse.
Yok. Ne için?
OBS'ten baktım da öyle duruyor. Neyse.